Yıllarca ufkuna bakan gözlerim, cemalini ister canım efendim. Seni anlatmaktan aciz sözlerim, her an erimekte canım efendim. Hayat eksenimin sonsuz odağı, öksüz ve yetimlerin sığınağı. Sen sabah yıldızlarının ışığı, sen şefkat elçisi canım efendim. Lahuti bir sefer olsa da gitsem, kumlara bassam, ayağına düşsem, gül ravzana varıp kendimden geçsem, sen sevda iksiri, canım efendim. Ay yüzlü, güzel sözlü, hem sultanım, fedadır, can, canan ve bütün varım. Seninle olmaktır en güzel kararım. Sen güllerin şahı, canım efendim. Buzlar erir içinde bitmez savaş, gönlümde bir hüzün, gözümde yaş. Sensizlik içinde kordan bir telaş, kalbimin barışı, canım efendim. Alemlere rahmet rüzgarısın sen, Kur'an-ı Kerim'inde en güzel desen. Benim de rüyama bir defa gelsen, can dayanmaz oldu canım efendim.